Muharrem Bey, siz de o dönemde sahada bulunan bir gazeteci idiniz ve birçok olaya tanıklık, şahitlik ettiniz.
Evet.
Dolayısıyla size de şöyle bir soru yönelteceğim. Hiç unutamadığınız vaka, olay ya da bir mağduriyet var mıdır?
Şimdi ben tabii diğer konuklarımın fazla vaktini de almayayım.
Bizlerle paylaşın lütfen.
Hemen özetlemeye çalışayım. Arkadaşlar Medine Bircan fotoğrafını getirirlerse gazete manşetinde o fotoğraf varken şunu söyleyeyim. Bakın ben albayımız yaşsa ben 28 Şubat sürecinde o ihraçların arkasından birçok subayımızla röportajlar yapmıştım. Yani gazetede dizi yazı oluşturmuştum. Mesela bir tanesi şunu anlatmıştı.
Medine Bircan şu an ekranda bu arada.
Çok enteresandır.
Kalsın arkadaşlar.
Bir tanesi şunu anlatmıştı. Adam alkolik subay. Tamam mı? Alkolik. Çok içki içiyor ve ama askerlikten de bıkmış bu meslekten. Ayrı atılmak istiyor, atmıyorlar. Sürekli diyor ki beni atın, ihraç edin diyor. Ve en sonunda ne yapıyor biliyor musunuz? Bir mektup yazıyor merkeze. Diyor ki sizin kanunlarınızı artık takmıyorum. Ben Allah'ın kanunları benim için bağlayıcıdır.
<laughs> O yüzden mi atıyorlar sonra?
Diye bu defa jet hızıyla atılıyor. Şimdi bunu anlatan bir ihraç edilmiş bir subaydı.
Evet.